Evet, 8. bölüme hoş geldiniz. BDT anlatmaya devam ediyoruz. Sayfa 162'de kalmışız. Psikoterapide temel ilkeler ve bilişsel terapi bölüm 6. Şöyle demiş, bu yeni bir şeyler öğrenme vurgusu diğer psikoterapilere kıyasla özellikle bilişsel davranışçı terapide daha ön plandadır demiş. Burada aslında karşılıklı bir etkileşim olduğunu, yani bilinç dışına ittirilen bir materyali bilinçli hale getirerek nevrotik durumun ortadan kalkmasını beklemek gibi bir durum değil. Burada danışana aslında bir metot önermek, bir metot sunmak, yani düşüncenin, otomatik düşüncene nasıl ulaşırsın? Hangi temel inancın bu otomatik düşünceyi oluşturuyor ya da ara inançların var mı? Bunlarla alakalı danışana belli bilgiler vermek ve bunları bulmayı öğretmek aslında. Otomatik düşünceleri bulmayı öğretmek. Otomatik düşünceler anlık akla gelen düşüncelerde daha önceden tanımını yapmıştık. Buraları geçiyorum. İşte böyle bir kişinin İngilizce öğrenme şansı neyse terapiyi ve değişimi istemeyen birinin de psikoterapiden yararlanma şansı o kadardır. Özellikle psikoterapi kişiye uygulanan bir süreç değil, kişiyle birlikte yürütülen bir süreç olduğundan psikoterapinin başarılı olabilmesi için bir takım ön koşulların sağlanmış olması gerekir demiş. Burada karşılıklı bir şekilde beraber yürütülen bir süreç olduğunu söylüyor psikoterapinin. Bu da şöyle bir şey, yani bir ameliyat gibi değil. Ameliyatta doktor işte bir anestezi uygulanıyor ve ameliyat yapılıyor. Buradaki bunun farkı ne peki? BDT'de bunun farkı ne? Aslında psikanalizde çok bir farkı yok. Yani çünkü sizin bilinç dışına ulaşabiliyorsa eğer doktor, o zaman sıkıntılı bir taraf yok. Yani bu mesela daha primitif baktığımızda hipnoz da olabilir psikanalizdeki ya da işte rüya yorumuyla olabilir. Psikanaliz eleştirilerini daha önceden yapmıştık. Bunlara girmeyeceğim ama sadece farkı görmek açısından BDT burada daha karşılıklı etkileşimi savunuyor. Şöyle demiş, değişimin mucizevi şekilde çevrenin, olayların değişmesi veya hipnoz, telkin ve terapistin gücü ve benzeri yöntemlerle kendisi uğraşmadan gerçekleşmesini bekleyen bir bireyin BDT'ye uyum sağlaması ya da bu terapiden yarar sağlaması olanaksızdır demiş. Bu belli bir handikaplar oluşturuyor. Yani buradan sonra belli bir şekilde burada belli bir şekilde aslında sınırlı yön ortaya koymuş oluyor. Yani karşıdaki danışan eğer belli bir çaba göstermezse o zaman bununla alakalı bir ortaya verimsizlik, bir iyileşmeme durumu çıkıyor.
Buraları geçiyorum. Bu dönemde demiş kişi eğer psikoterapiye başvurmuşsa yakınlarının zorlaması veya başka zorunluluklardan ötürü kendisi istemeden gelmiştir. Böyle bir bireyle standart BDT terapiye başlanamaz demiş. Yani zorla gelen danışan, değişime isteksiz olan danışan, bunlarla alakalı BDT'nin uygulayamayacağını söylemiş. Bunlar sınırlı yön işte. Böylelikle hasta sayımız daha da düşüyor. Yani bizim aslında ya hasta sayısı düşüyor değil aslında, çeşitli, yani depresyondaki bir adam gelmek istemeyebilir, evet, yani onda başarı sağlanamaz belki. Ama depresyonla alakalı mesela BDT'nin iyileşme oranı %82'lerde falan, %80 üstü olması çok büyük bir şey yani. İlaç tedavisinden daha yüksek. Burada demeye çalıştığım şey, bazı hastalar BDT'yi gereksiz bulabilir çünkü karşılıklı etkileşim çok fazla fazla düzeyde ve bu etkileşim danışanın bununla alakalı şeyler yapması, ev ödevleri verilmesi gibi şeyler aslında danışanın burada işte yetersizlik duygusu olan biri, evet ev ödevlerinde de ben yetersizim diyebilir yani. Bu noktayı ayırmak gerekiyor. Şöyle demiş, değişim aşamaları demiş, yineleme, tasarlama öncesi, tasarlama, hazırlama, eylem ve sürdürüm demiş. Buraları geçiyorum. Bu dönemdeki bir hastaya değişimin zor ama mümkün olduğunu gösterebilmek için danışanla bir takım basit davranışsal deneyler yapabilirsiniz demiş. Şöyle demiş, ısrar ederek, kendini hatırlatarak, kendini zorlayarak, zorluk çekerek, zaman vererek ve yorularak eğer kişi bu sayılan bedelleri öderse karşılığında değişim gelebilir. Yani burada üstüne gitmeden bahsedilebilir. Aslında işte exposure'la alakalı birkaç atıf yapılabilir. Bunları ayrı ayrı ruhsal rahatsızlıklar açısından konuşmanın ben daha faydalı olduğu kanaatindeyim. Çünkü bunlarla alakalı çok fazla hastalık var ve her hasta aynı davranmıyor. Aynı hastalığa sahip insanlar da farklı davranıyor. Bunun için mesela üstüne gitmeyi bir depresyondaki kişi gereksiz görebilir mi? Evet, görebilir yani. Peki bu gereksiz görmesi gereksiz olduğu anlamına gelir mi diye bir aksi soru sorulabilir. Yani burada gereksiz görmesinden ziyade şöyle bir sorun var aslında. Biz terapiye devam etmek için, başarıya ulaşmak için ev ödevi vermek zorundayız. Ya da işte bilimsel modeli açıklamak zorundayız. Peki hasta bunları gereksiz görüyor. Burada ne yapılacak? Yani burada aslında bir BDT'nin sınırlı yönü ortaya çıkıyor. Yani buradaki şeyde, yani o psikanalizdeki gibi işte sen divana uzan, anlat, biz serbest çağrışımda her şeyi hallederiz, sen rahat ol falan gibi bir durum söz konusu değil. Şöyle söylemiş.
Terapiye dönük motivasyon demiş. Değerlendirme esnasında terapiye uygunluk açısından dikkat edilmesi gereken en önemli nokta hastanın terapiye olan motivasyonudur demiş. Yani değişim istemeyen birinin değişmesi imkansızdır demiş. Burada karşılıklı istek ve böyle bir isteği olmayan kişiye aslında biz psikoterapi uygulayabilir miyiz? Bu önemli bir sorunun kapısını açıyor ve bu çeşitli sorunlara da yol açıyor. Başka yani arkadaş zoruyla gelmiş, aile zoruyla gelmiş bir insan olabilir. Bunlarda başarısızlık olması ya da başarı sağlanamaması önemli bir sorun. Şimdi bu göz ardı edilmeyecek bir şey ama çok psikanalizde böyle bir durum yok. Pseudoscience olsa bile. Şöyle söylemiş, terapötik ilişkiyi bu etkileşimdeki hastanın doktoruna güvenmesine ve önerilen tedavi için işbirliği yapmasına benzetebiliriz demiş. Evet, 7. bölümdeyiz. Bilişsel davranışçı formülasyon demiş. Formülasyon ne demek? Terapi sürecinin, buradaki müdahale sürecinin aslında formüle edilmesi, aslında bir şekildeki önceden bir kurgulama, yani buradaki klinik değerlendirme var, ilk görüşme var ve buradaki klinik değerlendirmeye uygun hastanın neye ihtiyacı var ve neler hakkında şeyler söylenecek, işte nasıl bir formüle edilecek sürecin formüle edilmesi, formülasyon. Şöyle demiş, ayrıca terapist hastayla başlangıçta tamamını paylaşmasa bile kendi açısından yol gösterici bir yol haritası olan olgu formülasyonunu oluşturur demiş. Şöyle demiş, BDT formülasyonu olgu, sendrom ve sorun ve durum düzeyinde olmak üzere 3 biçimde yapılabilir. Olgu düzeyinde formülasyon hastanın sorunlarıyla altta yatan bilişsel mekanizmalar arasındaki ilişkiyi odak alan biçimde olguyu bir bütün olarak anlama girişimidir demiş. Burada işte olgu üzerindeki, yani burada şeyde örnek verilebilir. Buradaki işte temel inançlar ve ara inançların belirlenmesi. Öyle söylemiş. Formülasyon neden gereklidir demiş. Sayfa 194. Formülasyon danışanın sorununun bilişsel modele göre nasıl anlaşabileceğine ilişkin klinisyenin ortaya koyduğu varsayımdır demiş. Burada formülasyon yani bir terapötik süreç normal bir sohbet gibi değil. Bundan dolayı formüle edilmesi gerekiyor. Yani buradaki gerekliliğin nedeni aslında bilişsel terapi ya da psikoterapinin sohbet gibi olmaması, bir görüşme olması, profesyonel bir alan olması, bundan dolayı da bunun kurgulanması, formüle edilmesi gibi şeyler söylenebilir. Klinisyenler kavramsallaştırma yaparken kendilerine uygun olan bir modeli seçebilecekleri gibi kendi gereksinimleri göre bu modellere uyarlama da yapabilirler demiş. Burada aslında BDT'nin bir güçlü yönlerinden biri daha ortaya çıkıyor. Çok kolay uyarlanabiliyor, başka şeylere de uyarlanabiliyor. Hızlı kullanılıyor aslında. Diğer terapi türlerine nispeten hızlı kullanılıyor. Formülasyon nasıl yapılır demiş. Bu toplanan verilerle ilgili gözlemler bilişsel kurama göre değerlendirilir. Kişinin bütün sorunları listelenir ve bu sorunların altında yatan temel inançlara dayalı olası mekanizmalar ne olabilir diye düşünülür demiş.
Burada şeyden söylenebilir, yani buradaki nasıl kullanılabilir? Yani bu temel altta yatan inançlara, buradaki temel inançlara ulaştığımızda bunları değiştirsek, yani o ABC modelindeki B değişirse bizim C'yi de değiştireceğine, C'nin de değişeceğine yönelik bir inancımız vardı aslında. Buradaki değişim de aslında B'nin değişmesi, yani C'nin değişmesi neye göre oluyor? B'yi değiştirerek oluyor. Yani buradaki otomatik düşünce değişerek B dediğimiz bizim otomatik düşünce, temel inançlar, bunlar değişerek aslında biz davranışı değiştirmiş oluyoruz. Davranış da C. Peki daha önceki bölümlerde bahsetmiştik. Davranış kolay değişir mi? Yani bir kişi bir davranışı yapıyor ve bu davranışı aksi değişir mi? Yani bir davranış şey de olabilir. Sadece mesela eliyle aldı, bir bardağı aldı, yere attı gibi düşünmeyin. Yani davranış dediği şey bir durumda bir davranış olabilir. Yani buradaki fiilsizlik gibi de düşünebiliriz. Yani ben yetersizim olan düşünce kişi nasıl davranır hayatta? Üzüntülü olması bir davranıştır mesela. Bu önemli bir şey ve buradaki aslında değişimin biz değişimi görmek istiyorsak aslında bilişsel modele göre B'yi değiştirmemiz lazım. Yani otomatik düşünceyi değiştirmemiz lazım. Çünkü biz aktive eden olay A, yani buradaki durumu değiştirebilir miyiz? Yani durum, yani sınavdan düşük almış. Evet, bu geçmişle alakalı bir şey. Bunu değiştirebilir miyiz? Yok, hayır. Buradaki durum değiştirmek çok zordur. Ondan sonra C'yi değiştirmek zordur. C davranıştı. Davranışı da değiştirmek zordur. Ama otomatik düşünceyi değiştirirsek olaylara bakış açımız ve bizim davranışlarımız dolayısıyla değişir. Bunlar önemli bir şey ve buradaki bilişsel modeli en azından karşıdaki vakada formüle edebilirsek burada şöyle bir elimize güç geçmiş oluyor. Güç diyelim buna. Yani yetersizim düşüncesinin nedenini bulmuş olduk. Nasıl bir temel inançları olduğunu bulmuş olduk ve bunları değişirsek kişinin sorunu çözecek ve bunlarla alakalı bütün terapi sürecinde aslında bizim oradaki gündemi, yani büyük penceredeki o gündemi belirlememiz diyebiliriz aslında biz formülasyon meselesine böyle bakılabilir diye düşünüyorum. Sayfa 207'deyiz. Burada kalalım. Diğer videoda buradan devam ederiz. Görüşürüz.